Şehirdeki kimse üvey babayı sevmediği için üvey babayı dövüp duruyorlardı. Ve üvey baba sürekli hastanelik olup duruyordu. Zenginle fakir üvey babayı şehirden kovmak için üvey babayı bir güzel daha döveceklerdi. Bakalım üvey babaya ne olacak?
Doktor bey, doktor bey ya, benim her yerim ağrıyor, kırıldı herhalde ya.
Normaldir üvey baba, normaldir. Her gün bakıyorum da maşallah kaburganızı kırıp duruyorsunuz. Şu arkandaki röntgene baksana. 8 tane kaburgan kırılmış. Eğer böyle gidersen yakında ölürsün.
Ne yapayım doktor bey ya, ben kötü bir insan değilim ki. Beni dövüp duruyorlar ya.
Başta şehre gelmeyecektin oğlum. Kimse seni bu şehirde istemiyor.
Ama Miray'ım istiyor, o istiyor ya, her şeye değer.
Yani pek Miray'ın istediğini de söyleyemem. O daha çok fakiri seviyor.
Yok doktor yok, tamam sus hadi paranı vereyim.
İyi bakayım, ben şimdi gidiyorum, sen dinlen burada. Gerçi niye söylüyorsam yarın yine dayak yiyip geleceksin değil mi?
İnşallah öyle bir şey olmaz doktor.
Hey arkadaşlar, bu üvey baba ne zaman çıkacak bu hastaneden? Onu tekrar dövmek için sabırsızlanıyorum.
Ya zengin biraz fazla abartmıyoruz mu oğlum ya? Adamın her gün 3-5 kaburgasını kırıyoruz.
Az bile kardeşim, az bile. O benim canım Arda'mı dövdü. Gerçi daha sonra intikamını aldı ama yine de dövdü.
Arda'yı döven herkes beni de dövmüş sayılır. O kadar.
Ya fakir bence de ya bu zenginin dediği gibi biraz fazla abartıyoruz kardeşim. Bana gelirken bir testere getir dedin. Aha da getirdim. Ne yapacağız bunu?
Sence ne yapacağız kardeşim? Üvey babayı doğrayacağım bu sefer. Çok fena yapacağım onu.
Birader ben de odun falan keseriz diye getirmiştim. O zaman ben bunu geri götüreyim en iyisi. Öyle iş olur mu ya? Oğlum yazık, o da bir insan.
Benim karımı elimden aldı. Çocuğumu da dövdü. Hem de defalarca. Böyle iş olmaz kardeşim. Hala vicdanım rahat değil.
Kaktüs kardeşim sen istersen o testereyi geri götür.
Bence de kardeşim zengin. Ben de öyle düşünüyorum. Ben şunu bir geri götürüp geliyorum. Allah Allah ya, yazık mı üvey babaya?
Vallahi bu doktor olmasaydı şimdiye var ya ölüp gittiydim herhalde ya. Neyse neyse ben şimdi hazır burada iyileşmişken bir eve gideyim de şu hırsımı Arda'dan bir çıkarayım. Şöyle elime sopamı da aldım mıydı mis gibi ya. Hadi bakalım şöyle hastaneden bir çıkalım, evimize tertemiz gidelim. Ben Miray'ımı çok özledim ya. 3 gündür hastanedeyim. Miray'ımı göremedim, göremedim.
Arkadaşlar şuraya bakın, birisi geliyor.
Oo işte bu bizim üvey baba. Buraya hangi cesaretle geliyor? Bence yön değiştirmeli yoksa yazık olur ona.
Yok, gelsin gelsin. Hiç yazık olmaz ona. Bir güzel daha pataklarım. Hazır yeni hastaneden çıktı. Geri tıkalım hastaneye.
Neyse siz halledin o zaman, ben gidiyorum. Bu işlere bulaşamam artık.
Arif abi, Arif abi gitme. Neyse ben de Arda'nın öcünü alayım o zaman. Gel bakalım pislik üvey baba gel. Seninle görüşeceğiz şimdi.
Eyvah burada fakirler var. İnşallah bir şey yapmazlar. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba birader. Nasılsın, iyi misin? <laughs> İyiyiz zengin, iyiyiz. Eyvallah sağ olun biraderim. Geçen gün 8 kaburgam kırılmış da. Sağ olun, var olun.
Oo, 8 kaburga geçmiş ya kardeşim ya. Bugün vücudunda ne kadar kemik varsa hepsini kıracağız. Ona hazırlıklı ol yani.
Ya fakir anlıyorum seni kardeşim, çok iyi çok güzelsin de bugün yapmasan olur mu ya? Vallahi bak daha yeni hastaneden çıktım.
Arda'ya da aynen böyle mi diyordun? Daha yeni dövdüm bir daha döveyim mi diyordun Arda'ya?
Birader kurbanın olayım, yaptım bir hata, yapma ne olur ya.
Yok öyle olmaz kardeşim. Nerede benim Haydar'ım? Aha da burada işte. Gel bakayım buraya.
Fakir birader ben çok yoruldum, bu sefer sende.
Sıkıntı yok kardeşim, tek de hallederim.
Eyvah ya, yine başlıyoruz ya. Yapmayın ne olur.
Gel buraya, kaçma kaçma işte kardeşim kaçma. Adam akıllı ye bakayım dayağını şöyle eşek sudan gelinceye kadar dövmek lazım aslında seni.
Aa, vurma fakir, fakir vurma. Aa, canım acıyor, yapma fakir, yapma.
Gel bakayım sen şunu da al bakayım şöyle şöyle varayım, dur yerinde ya.
Aa, yapma ne olur.
Tamam kardeşim seni mi kıracağım ya? Bıraktım işte. Oh ne güzel olmuşsun, ne güzel.
Baya güzelim. Bu adama harbiden yazık ya. Üvey baba olmak çok zor iş.
Neyse zengin gel gidelim kardeşim o zaman. Burada işimiz bitti gibi.
Fakir bir şey diyeceğim kardeşim.
De bakayım üvey baba ne oldu?
Ya beni bir hastaneye bırakabilir misiniz?
Yo yürüyerek git bakayım. Aha hastane orada işte.
Hüsamettin doğru söylüyor. Kendi git hastaneye. Gel zengin gidelim kardeşim.
Of of, Miray için çektiğim çileye bak. Hastaneden çıkamıyorum.
Ay benim canım yeni aşkım nerede kaldı ya? Hala gelmedi. Geleceğim diye de söz verdi. Vallahi sinirleniyorum. Dur ben şunu bir arayayım. Alo.
Efendim Miray, ne oldu hayatım?
Aşkım neredesin? Hani bugün lüks bir restoranda yemek yiyecektik. Yoksa bana yalan mı söyledin? Ay bak vallahi boşarım seni.
Aşkım kusura bakma, bugün gelemeyeceğim. Fakir bugün benim 9 kaburgamı kırdı. Dün 8'di, bugün 9 yapalım dedi. Vallahi doktor başımda bekliyor.
Bana yalan söyleme Ömer. Bak vallahi gidip boşayacağım şimdi. Seni ben fakirden zenginsin diye aldım.
Tamam aşkım, gelmeye çalışacağım. Arda orada mı ya? Beni gelip alabilir mi?
Hayır Arda burada değil. Babasının yanına gitti az önce. Çocuğumu da dövüp durma.
İyi bakayım, tamam geliyorum Miray.
Ömer Bey, bugün buradan ayrılamazsınız. Bakın vallahi çok tehlikeli.
Ama doktor bey gitmem lazım. Karım beni bekliyor.
Eğer bugün buradan ayrılırsanız vallahi kalbiniz içine çökecek. Çünkü bütün kaburgalarınız kırık.
Ben kalkarım diyorsam kalkarım.
Peki Ömer Bey, siz bilirsiniz. Ama bir şartla.
Neymiş o şart?
Belge imzalamanız lazım. Ölürseniz suç bizde kalır.
Ölebilir miyim yani?
Evet.
Miray için ölmeye değer, ben gidiyorum doktor. Hadi bakayım görüşürüz. Zaten elim kolum her yerim kırıldı galiba. Hareket bile ederken canım acıyor.
Bu adam niye böyle ya?
Fakir oğlum nasılsın?
Birader var ya az önce dövdüm ya şu üvey babayı. Mükemmel hissediyorum.
Oğlum bu adamı biz böyle sürekli dövüyoruz ya, yazık değil mi ya? Adam yakında ölecek galiba.
Hiç yazık değil kardeşim. Ölürse ölsün ya. Benim Arda'mı küçücük çocuğumu dövdü o. Hak ediyor her şeyi.
Yani öyle diyorsun, doğru diyorsun kardeşim de. Bilmiyorum ya, adalete mi teslim etsek?
Birader adalet buna hiçbir şey yapamaz. Bunu var ya eşek sudan gelinceye kadar dövmek lazım.
Harbiden Şirin eşeği gerekiyor bize. Göndereceğiz suya, gelene kadar döveceğiz.
Şurayın eşeği nerede biliyorum kardeşim, ben de onu boş ver de. Sen şu Miray işini ne yapacaksın?
Bilmiyorum kardeşim, boşanma davası açtı bana. Bu adamın neyini seviyorsa bizden dayak yiyip duruyor zaten.
Boş ver be birader, kendi kaybeder.
Babacım, babacım, babacım. Babacım neredesin?
O ses ne la?
Babacım, babacım, babacım. Babacım bir şey gördüm.
Arda ne gördün oğlum? Yoksa yine üvey babayı mı gördün?
Babacım evet üvey babayı gördüm. Hastaneden çıkmıştı. Biraz sakat gibiydi ama.
Normaldir, az önce dövdük çünkü. Bu kadar hızlı çıkmasına şaşırdım.
Ben biliyorum galiba. Miray çağırmıştır kesin.
Bilmiyorum babacım, onu bir daha döveyim mi?
Vallahi oğlum benim canım çok sıkıldı. Artık dövmek istemiyorum galiba.
Ama babacım.
Ben bugün hiç dövmedim ya, ben gidip döveyim o zaman.
İyi olur kardeşim.
Siz burada bekleyin arkadaşlar. Ben hemen 2 dakika bir şunu dövüp geliyorum. Neredeymiş bakalım üvey baba. Merhaba kardeşim, dayağa hazır mısın? Yeter yeter. Gel bakalım üvey baba buraya, gel bakalım. Al şunu, şunu da al bakayım. Oo maşallah, oo maşallah. Vurma zengin, vurma ne olur ya. Yeter yeter, yapmayın bana. Oh maşallah kardeşim, çok güzel dayak yiyorsun ya. Neyse yine hastaneye git bakayım. Birader dövmezsen gitmem hastaneye, lütfen yapma. Beni niye dövüyorsunuz ya, yeter. Fakir kardeşime yamuk yaptın. O yüzden dövüyoruz. Al bakayım. Onun canı sıkıldı, şimdi ben dövüyorum. İnsanın dövmekten canı mı sıkılır ya? Nasıl işmiş bu? Ben neye bulaştım böyle ya? Sus birader sus. Fazla laf etme. Şu sopanın tadını çıkar. Oo mis gibi mis gibi.